yedi numaralı grafiğimiz Türk Telekom hisselerimize geçtik. Biliyorsunuz Ali Yıldırım Official Instagram adresimden hikayede, story'de bu hafta G R T T V'de hangi hisseleri paylaşalım, hangi hisselerin analizini yapalım diye anketler düzenliyorum ve sizlerin e, oy vermiş olduğu, en çok oy verdiği hisseleri de burada sizlerin huzurunda efendim ne yapıyoruz? E, anlatıyoruz, analizini yapıyoruz nacizane. Tabii sizin seçtiğiniz hisseler oluyor bunlar. O hisselerden bir tanesi de Türk Telekom. Bu, bu hafta yine dört tane hissemiz var. Onlardan ilki Türk Telekom. Önce özelliklerine bakalım. Zaten daha önce analizini yaptığımız hisselerden bir tanesi. Yıldız Pazar hissesi son üç aydaki primi yüzde eksi dokuz. Son üç ayda para kaybetmiş Türk Telekom. Para kaybettirmiş. iki bin yirmi dört yılı primi yüzde doksan iki. Son bir yıldaki primi yüzde yüz on iki. Fena değil. Yani geçen sene alanlar hani şu bölgelerde tarihi zirvelerde satmadılarsa şimdi bile bu kapanışa göre yüzde yüz on iki para kazanmışlar. Bu manaya geliyor, onu söyleyelim. Efendim peki nedir Türk Telekom'daki durumumuz? Altta destek bölgemiz kırk bir seksen iki. Daha önce çalışmış bölge bakın. Buralarda daha önce çalışmış. Buraya kadar bir pin atmış. Tekrar toparlamış. Üstte direnç bölgemiz kırk sekiz seksen altı. Zaten bu bölge önemli bir bölge bakın. Altı başka, üstü başka dünya gibi duruyor. kırk altı, kırk sekiz seksen altı. Altına geldikten sonra bakın çıkmakta zorlanmış. Çıktıktan sonra yeniden altına kayıyor. Bakın altına geliyor, çıkıyor. Tarihi zirve yapıyor ama şu pinleri biliyorsunuz değil mi? Bunları anlatmaya gerek var mı? Şunları biliyorsunuz. Bunlar büyüklerin balina mı diyorsunuz artık onlar? Yani büyük yatırımcı diyelim ya da. Küçük yatırımcıya hediyeleri. Tepede mal verme. Bak şu pinler. Türk Telekom kaçıyor. Türk Telekom coştu. Hisse, hisse için konuşuyoruz bunu. Şirket bazlı değil. Hisse senedi açsın. Koşun alın. Ne oldu? <laughs> Bakın orada alanlar bugün burada ağlıyorlar. Ya biz orada nasıl elimize aldık bu hisseleri? Niye bu kadar acele ettik? Değil mi? Şu kardeşiniz size her zaman nasıl, ne anlatıyor? Diyor ki borsada fırsat bitmez. Acele etmeyin. Hiçbir şey kaçmıyor. Bakın şu pin büyük yatırımcının küçük yatırımcıya neyi efendim? Hediyesi. Biz hediyesi diyelim. İyi niyetli konuşalım. Ama yapmayın değerli izleyenler. Bakın yapmayın. Bu bir trend değil ki ya. Yani zaten bir testere piyasasına girdiği belli. Yani bunu alan arkadaş, bu bölgelerden alan kişi hiç demiyor mu ya Allah Allah bir bakayım hele ben bu hissenin. Şuradaki hani ne derler cemaziyel evveline bir bakayım. Ne olmuş bu hisse?
Ya da portföyünü doğru yönetmek lazım değil mi? Mesela burada aldığını varsayalım. Şimdi bir tanesi şunu diyebilir. Hocam doğru ben oradan aldım ama atıyorum beş yüz bin liralık bir portföyüm vardı. yüz bin ile aldım. Tamam. Saygı duyarım. Buna bir şey demem. Bu doğru bir strateji. Çünkü borsada bakın piyasayı siz yönetemezsiniz. Siz neyi yönetebilirsiniz sadece? Paranızı yönetebilirsiniz. Bana böyle diyen bir adam, yani beş yüzde yüz binini bağladım diyen bir adam parasını yöneten bir insandır. Tebrik ediyorum. Böyle biri varsa aranızda gerçekten tebrik ediyorum. Burada efendim dediğim gibi şimdilik yataya sarmış bir hisseden bahsediyoruz. Henüz ne al ne de sat diyebiliriz. Üstteki direnç bölgesine geldikçe şimdilik ne yapıyor? Buradan dirençle karşılaşıyor. Üstüne atarsa yeni bir tarihi zirve yapabilir. Borsa İstanbul'daki beklentimiz yüksek biliyorsunuz. Ama bu bölgelerde sanki biraz Türk Telekom yataya saracakmış gibi bir durum var. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Onu da söylemiş olalım efendim. Bunu da Türk Telekom için ifade edelim.